Herkese merhaba. Bugün siyaset felsefesi üzerinde duracağız. Bu üniteyi işleyeceğiz. Bu ünite içerisinde siyasetin ne olduğunu, devlet kavramını, siyaset felsefesinin üzerinde durduğu diğer kavramlar, ele aldığı kavramlar nelerdir? Siyaset felsefesinin temel problemleri, devletin kaynağı ile ilgili görüşler ve yine önemli bir yer kaplayan ütopya kavramından ve çeşitli ütopyalardan söz edeceğiz. Evet, siyaset, devlet ve toplum yönetimi anlamında kullanılmaktadır kaynaklarda. Devlet ve toplum yönetimi ile ilgili tüm etkinlikleri, devlet işlerini düzenleme ve yürütme faaliyetlerini ifade eder. Dilimize Arapçadan geçen bir sözcük. E, tabii siyaset e, konusunu, siyaseti hem siyaset bilimi hem de siyaset felsefesi inceler. Aslında siyasetten söz ederken etikten de söz etmek gerekir. Çünkü etik ya da ahlak dediğimiz kurum aynı şekilde toplumsal yaşamı düzenlemeye yöneliktir. Bu kurallar onları düzenlemeye bir şekilde çalışır. Tabii bunu yaparken yasalar yardımıyla ya da yazılı kurallar şeklinde değil, sözlü kurallar niteliğinde ve çeşitli yaptırımlarla, kendisine özgü yaptırımlarla, toplumlara göre değişen yaptırımlarla bunu gerçekleştirir. İşte ayıplama, ilişki kesme, küçük görme gibi çeşitli tepkiler gösterilebilir. Çeşitli övgüler de söz konusu olabilir. Bir anlamda hem övgülerde hem olumsuz tepkilerde vicdana aslında seslenilir ve kişi vicdanıyla toplumsal yapıya uyması yönünde bir şekilde teşvik edilir. Siyasette ise vicdan yerine devletin geçtiğini söyleyebiliriz. Siyaset felsefesi, felsefenin e, siyaseti, toplumsal düzeni, e, birey devlet ilişkilerini, toplum e, devlet ilişkilerini, devletin özünü, e, kaynağını ve değerini araştıran dalıdır. Siyaset felsefesi, siyaset biliminden farklı olarak e, var olan siyaset üzerine bir sorgulamadır. E, akli temelde bu soruna yaklaşmaktır. E, ve bu anlamıyla veya bu yön, yönüyle e, siyaset felsefesi ideolojilerden bağımsızdır. E, yani politik herhangi bir görüşe yakın olması ya da uzak olması söz konusu değildir. E, siyaset felsefesinin ele aldığı belli başlı konular e, var. E, bu anlamda yönetimin ya da en e, büyük örgütsel yapı olarak devletin kaynağı, doğası, devletin amacı ve önemi, var olan, var olmuş devletlerin sınıflanması ve bu devletlerin oluşumunda etkili olan felsefe ya da görüşlerin incelenmesi, Biliyoruz ki her dönemde aslında dönemin ekonomik, sosyal, siyasi yapısı o dönemin felsefi düşüncelerine de etkisini gösterebilmekte. Benzer şekilde felsefi akımlar, felsefi düşünceler toplumsal yapılara, toplumsal kurumlara da etkisini, damgasını vurabilmektedir. Yine ideal düzen arayışları, ütopyaların yapısı ve bunların gerçekleşme ihtimalleri bunu sorgular. Bireyle devlet, itaat etmeyle özgürlük arasındaki ilişki, birey-devlet ilişkilerini bu temelde ele alır. Baskı, sansür ve yönetimin, iktidarın gücü üzerinde durur. Adalet, eşitlik, özgürlük, haklar ve mülkiyet gibi temel kavramları ele alır. Evet, az önce belirttiğimiz gibi e, siyaset sadece siyaset felsefesi e, tarafından incelenmez. Siyaset biliminin de temel konusudur. E, ancak siyaset bilimi ile siyaset felsefesinin konuya yaklaşımı, e, yöntemi e, tabii ki farklıdır. E, siyaset bilimi e, devlet, siyasal kurumlar, siyasal rejimler yani krallık, monarşi, demokratik yönetimler gibi ve rejimlerin oluşmasında ve işlemesinde rol oynayan tutum ve davranışları bilimsel yöntemle inceleyen bir bilim dalıdır. Zaten felsefeden de bu noktada ayrılmaktadır. Siyaset bilimi devlet biçimlerini, siyasi olguları ve süreçleri ele alır. Bunları tasvir eder, açıklamaya çalışır ve olanı olduğu gibi yansız inceler bir bilim olduğu için. Evet, siyasetten söz etmişken e, tabii ki demokrasi, demokrasi yönetiminin e, geçmişinden de biraz söz etmek gerekir. E, demokrasi halkın yönetimi anlamına gelen bir sözcüktür. E, Demos'tan gelmekte. Eski Yunan uygarlığında e, halk yalnızca savaşmaya yetecek kadar savaş aleti alabilen özgür köylüler ve soylulardan e, oluşmaktaydı. Bu topluluk rakip partiler halinde örgütlenerek polisin yönetiminde söz almaya başlamış. E, ve bu kentlerde bu söz almalar e, aslında kamuyu ilgilendiren konularda çeşitli yasaların çıkarılmasında da etkili olmuştur. Bir nevi oylama dediğimiz e, ya da referandum e, tarzı bir çalışmayla gerçekleştirilmekteydi. E, ancak eski Yunan'da demokratik uygulamalar e, tabii ki biraz e, ilkel durumdaydı ya da gelişmemiş durumdaydı. E, çünkü kadınların oy kullanma hakkı yoktu. Sadece Atinalı erkekler ve belli bir yaşa gelmiş olanlar, ayrıca gücü olanlar söz sahibiydi bu anlamda. Bu yönüyle de zaten günümüz demokrasisinden çok çok uzaktır.
Evet, siyaset felsefesinde bazı temel kavramlar da var. Bunlar hak, adalet, özgürlük gibi kavramlar, eşitlik gibi kavramlar. Hak, adaletin, hukukun getirdiği veya birine ayırdığı şey, kazanç olarak tanımlanabilir. İnsan birey olarak doğuştan belirlenmiş hak ve özgürlüklere sahip olan bir varlıktır. E, tabii bazı hakları da sonradan kazanırız, bunları elde ederiz ya da kaybederiz. İnsanı birey veya kişi olarak iki ayrı şekilde değerlendirmek batılı hukuk öğretilerinde iki farklı görüşü ortaya çıkarmıştır. Birincisi, bunlardan birincisi insanı temele alan, bireyi temele alan tabi hukuk görüşü. Bu öğretiye göre de birey hak sahibidir ve özgürdür. Bakın, tabii doğal hukuk görüşüne göre birey hak sahibidir ve özgürdür. Özgürlüğü hak sahipliğinden de önce gelir ve doğuştandır. O halde bireyin hak sahipliği tanınmalı, özgürlük durumu hukuksal dayanağa kavuşturulmalıdır. Daha doğrusu hukuksal bir biçime dönüştürülmelidir. İkincisi ise insanı toplumun bir parçası ve toplum tarafından belirlenen bir kişi olarak kabul eden kişisel haklar görüşüdür. Günümüz pozitivist hukukunu doğuran ve geliştiren kişisel haklar görüşüne ya da öğretisine göre insan sadece birey değil, aynı zamanda toplumun da bir parçasıdır, toplumsal bir varlıktır. Hakları ve yükümlülükleri ilişkide olduğu toplum içinde ve toplum tarafından belirlenir. Bir başka ifadeyle insanların hakları ödevlerinin karşılığı olarak tanımlanır. Yani ikinci görüşte aslında hak ve sorumluluk ilişkisinin temele alındığını görüyoruz. Adalet kavramı doğrudan ayrılmamak, haklıya hakkını vermek, haksızı cezalandırmak, hakkı yerine getirme ve hakkı gözetme anlamında kullanılır. Adaletin iki önemli boyutu olduğu kabul edilir. Birincisi eşitlik adaleti, hak eşitliğidir. Eşitlik adaleti, hak eşitliği. İnsanlık değerinde, insanlık onurunda, insan haklarında, hukuk sisteminin gereklerini yerine getirilmesinde mutlak eşitlik, yani herkesi eşit görmek, birini diğerine üstün saymamak, yaratılışlarına eşit ve tarafsız kalmak ve öyle davranmak, İnsan haklarında hiçbir şekilde dil, din, cins, ırk farkı gözetilmeksizin eşitlik ilkesinin ihlal edilmemesini, herkese aynı mesafede durulmasını ifade eder. İkincisi oran adaletidir. İnsanlara emeklerinin karşılıkları, yani ücret ya da farklı ödüller şeklinde veya eylemlerinin karşılıklarının verilmesinde kamu görevlerinin dağıtımında ehliyet ve liyakat, yani yeterlilik ve buna göre davranılmasını, buna göre eşitlik temelinin oluşturulmasını içerir. Adaletin bu iki unsurunun bir arada, biri olmazsa diğeri olmaz şeklinde uygulanması gerektiğini söyleyebiliriz.
Özgürlük kavramı ise insanın kendi iradesini kullanarak seçenekler arasında başkalarının haklarını, başkalarının sınırlarını ihlal etmeden istediğini yapabilmesi olarak tanımlanır ama şunu söyleyebiliriz, felsefe tarihinde üzerinde anlaşılamayan ya da birçok tanımın yapıldığı kavramlardan biridir özgürlük. Evet, siyaset felsefesinde önemli problemlerden bir tanesi iktidarın gücünü, kaynağını nereden aldığıyla ilgilidir. İktidar yönetme gücü, toplumu yönetme gücü olarak tanımlanabilir. Felsefe tarihine baktığımızda da iktidarın kaynağı konusunda üç farklı görüşün ortaya çıktığını ifade edebiliriz. Bunlardan ilki, devletin ortaya çıkışı ya da iktidarın kaynağını insan doğasına dayandırır. Burada karşımıza Platon çıkmakta. Platon Devlet adlı ütopyasında toplumu iş bölümüne dayandırarak toplumsal düzeni oluşturur ve devleti de insan organizmasına benzetir. İnsanda işte baş, kollar, ayaklar, nasıl her bir organımızın bir işlevi varsa devlet de aslında buna benzer şeklinde bir tanımlamayla, bir düşünceyle yola çıkar. Bu anlamda da Platon'a göre toplumsal ihtiyaçların karşılanması için insanların başkalarına ihtiyacı vardır. Başkalarının çalışmalarına ihtiyacı vardır. Bunları tek başına karşılaması mümkün değildir. Bu anlamda da devlet aslında bu ihtiyacın bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Bir diğer görüş iktidarın kaynağını Tanrı'ya dayandırır. Bu yaklaşıma göre de aslında iktidar Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak ifade edilir. Görevi de aslında Tanrı'nın kendisine gösterdiği amacı gerçekleştirmektir. Ortak irade ise iktidarın kaynağını toplumda yaşayan insanların ortak iradesinden aldığını öne süren bir yaklaşımdır. Özellikle Thomas Hobbes'ta karşılığını bulan bir yaklaşım. Hobbes'a göre insanların doğası gereği devlet gibi güçlü bir kurum olmadan düzen içerisinde yaşamaları ya da birlikte yaşamaları söz konusu değildir. Bu nedenle de düzenin sağlanmasında aslında insanlar ortak bir irade ortaya koymuşlardır. Bir sözleşmeye imza atmışlardır. Bu sözleşme de devletin yapay bir kurum olarak ortaya çıktığını ifade etmektedir. Ve siyaset felsefesinde önemli problemlerden biri de ideal bir düzenin, ideal bir devlet düzeninin, ideal bir yönetimin olup olamayacağı, bunun olanaklı olup olmayacağı problemidir. Yine olanaklıysa da bunun nasıl bir yönetim şekliyle, nasıl bir devlet düzeniyle mümkün olacağı konusudur. Filozoflar tarafından bu da tartışılmıştır. İdeal bir düzenin olamayacağını ileri süren görüşler içerisinde sofistlere ve nihilistlere rastlamaktayız. Çünkü sofistlere göre her şey göreceliydi. İyi, kötü, doğruluk, bilgiler kişiden kişiye farklılık gösterir. Nihilistler zaten Bunları yok saymışlardı. E, ve bu temelde aslında hiçbir düzenin e, insanları, tüm insanların mutluluğunu e, gerçekleştiremeyeceğini, insanlara mutluluğu getiremeyeceğini savunmuşlardır. Bu temelde de ideal bir düzene karşı çıkmışlardır. İdeal bir düzenin olabileceğini savunan e, görüşleri ise üç grupta toplamak mümkündür. E, bunlardan ilki liberalizm, yani özgürlüğü temel alan yaklaşım. E, sosyalizm, eşitliği temel alan yaklaşım ve adaleti temel alan sosyal hukuk devleti anlayışı. E, liberalizm e, temsilcileri Adam Smith, John Locke ve John Stuart Mill. Bu yaklaşım Batı dünyasının kapitalist üretim tarzının dayandığı felsefi temel olarak aslında karşımıza çıkar. Adam Smith'in bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler sözüyle aslında özetlenebilecek bir yönetim anlayışıdır. Bu anlamda da ideal düzen, ideal devlet görüşünü veya düzeninin tamamen bireysel özgürlük temelinde ortaya çıkacağını ve gelişebileceğini, devletin de giderek küçülmesi gerektiğini savunan bir yaklaşımdır. Bir diğer görüş sosyalizm. Bu yaklaşıma göre de ideal düzeni belirleyen ölçüt, hani liberalizmin dediği gibi özgürlük olamaz. Çünkü eşitliğin olmadığı yerde özgürlüğün olması da bir anlam ifade etmeyecektir. Bu anlamda ideal düzeni belirleyen ölçüt eşitlik olmalıdır. Aynı zamanda sosyalizm ortak mülkiyet anlayışına dayanır, özel mülkiyeti reddeder. Adaleti temel alan yaklaşım ise, yani sosyal hukuk devleti anlayışı ise aslında hem liberalizmi hem sosyalizmi e, birlikte ele almıştır. Her ikisini birleştirmeye, uzlaştırmaya çalışmıştır. E, bu yaklaşıma göre e, özgürlüğün olmadığı yerde eşitlikten, eşitliğin olmadığı yerde ise özgürlükten söz etmek olanaksızdır. E, adaleti, adalet ilkesini temel alan bir yaklaşımdır ve sosyal hukuk devleti anlayışıyla e, buna dayanan bir devlet modeliyle ideal düzenin gerçekleşebileceğini savunur. E, tabii siyaset demişken önemli e, kavramlardan bir tanesi de laiklik e, sözcüğüdür. E, laiklik kavramı Fransızcadan e, Türkçe'ye geçmiş. E, din adamı olmayan kimse, din adamı dışında kalan halk anlamına gelmektedir. E, hukuki tanımlamaya baktığımızda da klasik e, olarak hepimizin bildiği devlet ile din işlerinin birbirinden ayrı yürütülmesini ifade eder. E, devlet bir dine inanıp inanmama meselesini özel bir problem e, sayar. Fertlerin sadece maddi yönüyle ilgilenir. İnsanların inançlarını sorgulamaz. E, bir inanca yakın ya da başka bir inanca uzak olmaz. Laiklik bu anlamda E, tarafsızlık, e, inançlara karşı devletin tarafsız olmasını ifade eder.
Ve siyaset felsefesinde yine önemli problem alanlarından bir tanesi ideal toplum düzeni arayışlarında ortaya çıkan ütopyalar. Şunu söyleyebiliriz, filozoflar içinde yaşadıkları çağlarda ve toplumlarda uygulanan hiçbir devlet tarzını mutlak anlamda insan mutluluğunu sağlayamadığını gördüklerinde ya da gelecekle ilgili karamsar düşüncelere daldıklarında çeşitli ütopyalar oluşturma yoluna gitmişlerdir. Bu çabalar kapsamında da hayal gücüne dayalı hayali toplum düzenleri, hayali devlet biçimleri üretilmiştir. Bu hayali düzen tasarımlarına olmayan yer anlamına gelen ütopya adı verilir. Evet, tarih içerisinde ortaya çıkan ütopyaları iki grupta toplamak mümkün. Bunlardan ilki istenilen ütopyalar, diğeri ise istenilmeyen ya da korku ütopyaları denen distopya olarak da adlandırılan ütopyalar. Platon'un Devlet adlı eseri, Farabi'nin El Medinetül Fazıla yani Erdemli Şehir adlı ütopyası, Thomas More'un Ütopya adlı eseri, Campanella'nın Güneş Ülkesi ve Bacon'ın Yeni Atlantis adlı eseri istenilen ütopyalara örnek olarak gösterilebilir. İsten, istenilmeyen ya da korku ütopyalarına, distopyalara örnek olarak da Huxley'nin Yeni Dünyası ve George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört adlı eseri gösterilebilir. Evet, bireyin temel hakları nelerdir dediğimizde aslında insanların insan olmalarından dolayı sahip oldukları hak ve özgürlükler bütünü aklı gelir. Bugün de modern toplumlarda, modern yönetimlerde, demokrasilerde insan hakları bireylerin haklarını yargı yoluyla koruma güvencesi veren bir işlev kazanmıştır. Bireyin temel haklarını üç kümede toplayabiliriz. Bunlar kişisel haklar, toplumsal ve ekonomik haklar, bir de siyasal haklar olarak. Kişisel haklar devletin karşısında bireyi koruyan haklardır. Bireyin en temel olan bu haklarına koruyucu haklar da denir. Yani en temel hakkımız yaşama hakkı. Çünkü bu hakkın ortadan kalkması sonucunda diğer haklar zaten söz konusu olmayacaktır. Özgürlük, eşitlik ve düşünme özgürlüğü gibi temel haklar kişisel haklar grubunda yer alır. Toplumsal ve ekonomik haklar grubunda ise e, tabii kişisel haklara göre ikinci planda e, olan bireyin devletten isteyebileceği haklardır. E, burada birey artık korunma durumunda değildir. E, bir vatandaş olarak kendisi için bazı şeylerin yapılmasına hak kazanmıştır. E, bu nedenle bu haklara isteme hakları da denir. Toplumsal ve ekonomik haklara isteme hakları da denir. Örneğin çalışma, eğitim görme, sağlık, mülkiyet, sendikalaşma ve benzeri toplumsal ve ekonomik haklara örnek gösterilebilir.
E, siyasal haklar vatandaşın devlet yönetimine katılmasını sağlayan haklardır. E, bu nedenle bunlara da katılma hakları denir. Örneğin vatandaşlık, seçme ve seçilme hakları gibi. Evet, bugünkü dersin de sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.